Hiç söylenmemiş sözler söylemeli. El değmemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim. Şehir giysileri kıskanır ve bu yüzden bürünür geceye. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrin boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntolarla iri laflar ettim. Öfkemi saldım iri dişli postallar üzerine. Sevdiğim, Vera, hangi çocuğu okşadın? Ellerinde gülden kokular, dilinde aşk nameleri. Söylesene Vera, hangi çocuğun adını andın? Sahi Vera, en son ne zaman görmüştük Sena'yı? Hatırlasana, deli kız sana emanet etmişti o bombaları. Sevdiğim, bak umut kan pıhtısı rengine döndü. Sen Vera, Filistin'den geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaşmış şekilde çık karşıma ve sakın unutma. O ilk çocuğumuzdur. Asırlardır dillerde olan Leyla'dır. Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardır Züleyha'nın. Daha düşmeden kirli kelimeler diyarına. Bilir misin Vera, kaçıncı çocuk, bu kaçıncı kertik yüreğe atılan? Artık eskisi gibi değil, daha da sancılı, artık daha da sancılı. Asırlardan uzat ellerini Vera. Ellerini bulur ellerim bir Grozni kuşatmasında. Dağları görüyor musun Vera? Her bir dağ bir çocuğumuzun adını koymuşlar. Murat'ım, Metin'im, Berat'ım. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında, hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. Koş Vera koş, ülkemin sürgün yerlerine koş. Ağlama deli kız, ben ağlarım. Seni böyle görmemeli her okul kapısında türkümüzü söyleyen kızlarımız. Ve annelere de söyle, sakın ağlamasınlar. Ve onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Vera, çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpece değildir? Öfkemiz taş doğursun Vera. Taş doğursun, yüreklerimizi söksün yerinden. Bak her tarafta ellerinde sapanlı ebabiller. Ebrehe'nin tanklarına kan kusturur. Şimdi Kızıldeniz'i boğan, şimdi Firavun'u boğan Kızıldeniz'i ağlama duvarının önünde görürüm. Ki asa değil Musa'nın elindeki çağın sökülmüş kalbidir.
Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı Vera. Kendimizi odalarımızda bulduk. Postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim, hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak zulüm Çin Seddi'ni aştı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musalardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıldeniz'de yalnız mı bıraktık? Kendi ellerimizle mi verdik İbrahim'i Nemrutlara? Şimdi hangi kuyudan gelmedi Yusuf'un sesi? Unutma Vera. Filistin'de her doğan yeni çocuk ilkin annelerinin göğsüne, sonra da yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin? Ey İsmail'in boğazındaki merhamet! Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya ebabilleri gönder, ya bizi de oraya aldır. Her taraftan bana yönelir seni arayan sesim. Vera benim. Vera benim.